Anam sen gittikten bu yana da gözyaşlarım dinmiyor. Anam oy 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 oy. Kimseler benim de aman aman hallarımı sormuyor oy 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 oy. Bacı kardeşlerim da ey, düşman oldu. Tutunacak dalım kolum kalmadı oy oy. Anam oy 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 oy. Kime gidem bu halimde ben de kime diyeyim aman. Aman aman. Anam anam oy oy. Varıp mezarının başına da teselli ediyorum kendime. Başımdaki güllere de anlatıyorum derdimi anam anam anam. Parça parça daim oldu benim yüreğim. Özlerim seni de anam kurban. Ben de özlerim oy oy, özlerim oy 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 oy. Dört bir yanım derd ile doldu da hangi yöne döneyim? Yanıyor ciğerimde anam nasıl güleyim aman aman aman. Bu hallarımı da anam anam ben de kime diyeyim? Çok özledim senin anam anam da nasıl edeyim oy oy. Nasıl edeyim, nasıl edeyim oy oy. Bir gün düşlerime gelsen de bu halımı sana arz edeyim.
Bakam yüzlerine de doya doya ey, hasret giderim aman. Çok özledim anamdan ellerini öpeyim. Anam anam da benim anam oy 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 oy.